Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Beril Pozam'dan yepyeni paylaşım geldi. Pozan ilginç videosunu Instagram hesabının hikaye kısmından sevenleriyle bölüştü. Videoda uykusuna ne kadar düşkün olduğundan eğlenceli komik şakalar yapıyor. Arkadaşlar, işte ben de sizler için Beril Pozam'ın o muhteşem neşeli hallerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.